Evet gençler, videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Hemen kanalıma gelip şuradan abone ol butonuna basıp şu gördüğünüz zile tıklayıp arkadaşlar burada bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana yollaya tik işareti atıp kaydet derseniz gençler, attığım her videonun yani çok zaman geçmeden hemen size bildirim gelecektir. Evet, ygyo kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Wolfteam videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolf Team'de yani bayağı bir kutu açacağız. Şimdi hemen kutu açılımına başlayalım. Bu sırada sohbet de etmiş oluruz. Hemen şuradan başlayalım gençler. Bu arada dur, şu efekti kaldırsam mı bir dakika gençler. Hemen şuradan animasyon kullanma yapalım. Sesi de kapayalım şu sesleri de. Wolf Team'de bayağı bir kutu açacağız bugün sizlerle birlikte. Başta platinum kutusuyla başlıyoruz. KMC çıktı. Şimdi karakter kutusu. Hamada özel versiyon. Tomika özel versiyon. Saldırı sandığından bakalım ne çıkacak. Evet. Dandik. Dandik. Yine dandik. Güzel bir şey çıkmadı. Çıkmaz gibime geliyor zaten. <clears throat> Şöyle bir ultimate çıksa güzel olurdu. Ama çıkmadı. Neyse gençler. Şimdi hemen sandık açılımımıza devam. Evet gençler, devam ediyoruz kutu açılımımıza. Evet, şimdi kaldığımız yerden kutu açılımına devam ediyoruz. Bu arada sizinle de muhabbet etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar uzun süredir kanala video gelmiyor. Fakat bundan sonra kanala video atmayı düşünüyorum. Kanala daha çok Metin 2 videosu atmayı düşünüyorum. Wolfteam videosu arada sırada gelecek. Zaten yani Wolfteam o kadar çok oynamıyorum. Bu videoyu öylesine çekeyim dedimdi. Daha çok Metin 2 videosu gelecek kanala. Kanal bir nevi Metin 2 kanalı olacak diyebiliriz. Bu arada çok güzel şeyler çıkmadı. Dediğim gibi kanal bir nevi Metin 2 kanalı olacak yani. Kanalda çoğunlukla Metin 2 ile ilgili şeyler yapacağız. Metin 2 videosu daha çok gelecek. Arada sırada mobil oyunlar ve Wolfteam videoları da gelecek. Hemen kutu açılımımıza devam edelim ve sohbete de. Evet gençler, kaldığı yerden devam ediyoruz. Bu sefer az kutu var. Fazla yok, 4 tane var. Fakat daha bayağı kutu açacağız yani, bunlar bir şey değil. Durmadan videoyu durdurup açıyorum zaten fark ettiyseniz. Daha bayağı şey gelecek. Bunları ben yani videonun sonunda nasıl bu kutuları yaptığımı söyleyeceğim arkadaşlar, bekleyin. Evet, şimdi hemen diğerine geçelim. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an bir tane platin kutusu ve tam 12 tane saldırı sandığı var. Hemen platin kutusuyla başlayalım. Tabii ki de çöp çıktı. Bakalım saldırı sandığından güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Saldırı sandığını ve güzel bir şey çıkmıyor ama bakalım. Ultimate çıkacak mı bakalım. Hadi. Ayar çıktı, güzel. Ultimate çıktı. Zayıf yılbaşı iyidir. Yine zayıf yılbaşı. Evet.
Evet, çöp yani. Hadi sonuncudan çıkmadı. Evet gençler, durmadan tabii ki de durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Videolara yani kutulara devam ediyoruz. Hemen. Evet gençler, devam ediyoruz kutu açılımımıza. Hemen bakalım saldırı sandıklarından ulti çıkarabilecek miyiz? Zayıf seviyesi çıktı. Bir daha zayıf seviyesi çıktı. M4 4 çıktı ve kötü çıktı. Bakalım platinumlardan ne çıkacak? Özel versiyon, zayıf, zayıf, özel versiyon, M35 NG, M32 NG pardon, yine aynısından. Yine özel versiyon. Dövme çıktı ve yine dövme çıktı. Evet, hemen diğer hesap. Evet gençler, devam ediyoruz kutu açılımımıza. 9 tane olimpiyat, 3 tane platinum kutusu var. Hemen platinum'u ilk başta açalım. Evet, çöp. Çöp tabii platinumlardan güzel şey çıkması yani çok zor. Zaten güzel bir şey çıkmıyor zaten. Ve Reinhardt özel versiyon. Çok seviyorum şu karakteri ya. Şu Reinhardt gerçekten de bilmiyorum ama yani benim kalbimde çok ayrı bir yeri var şu Reinhardt'ın. Çok seviyorum şu Reinhardt'ı. Bu arada kutuları da hızlı hızlı açıyoruz. Evet. Yine dövme ve son olarak da tekrar dövme çıktı. Evet. Durmadan. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz kutu açımlarımıza. Şu an bir platinum kutusu, 6 olimpiyat kutusu ve 4 saldırı sandığımız var. Bu kutuları nereden buluyorum derseniz, Wolf Team'e artık Wolf Team'e kaydolduğunuzda 3 tane bir değişik bir şey veriyor ve onların içinden kutu çıkıyor. Yani kutunun içinden kutu çıkıyor. Ben de öylesine bir kanalda video olmasın, işte yani videosuzluk olmasın diye bir video atayım dedim öylesine. Nasıl buluyorum derseniz öyle buluyorum. Siz de hemen Wolf Team'e kaydolarak 3 adet yani kutu çıkıyor. Şansınız artık ne çıkarsa onlardan siz de kazanabilirsiniz ve sonuncudan da Aslan çıktı zaten. Pek fazla güzel şeyler çıkmadı. Yani yapacak bir şey yok. Neyse gençler, devam edelim hemen. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an bir tane platin kutusu ve tam 12 tane saldırı sandığı var. Hemen platin kutusuyla başlayalım. Tabii ki de çöp çıktı. Bakalım saldırı sandığından güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Saldırı sandığın ve güzel bir şey çıkmıyor ama bakalım. Ultimate çıkacak mı bakalım hadi. Ayaz çıktı, güzel. Ultimate de çıksa zayıf seyirbaşı iyidir. Yine zayıf seyirbaşı. Evet. Evet, çöp yani. Hadi sonuncudan çıkmadı. Evet gençler, durmadan tabii ki de durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Videolara yani kutulara devam ediyoruz. Hemen.
Evet, diğer kutulara da geçelim. Bir tane platinum kutusu, 5 tane kurt sandığı ve 4 tane de saldırı sandığı var. İlk başta platin kutusuyla başlayalım hemen. Evet, şimdi saldırı sandığını açalım ilk önce. Bakalım çöp. Hadi yine çöp. Ultimate abi. Gerçekten de bakın arkadaşlar, beleş ultimate, yani 10 gün boyunca beleş ultimate ya. Abi bakın şuna ya, 10 günlük beleş ultimate abi ya. İşte bu ya. 10 gün abi ya. 10 gün abi bak. Sadece gidiyorsun Joy Game'den. Gidiyorsun Wolfteam sitesine giriyorsun. Kaydoluyorsun. Şansına tabii arkadaşlar. İçinden hangi sandıklar çıkacağı belli olmuyor. Bazen çıkmayabilir. Bu sandık da çıkmayabilir. Evet bakın açıyoruz video başından beri ve ultimate çıkardık abi bakın. Demek ki neymiş? Wolfteam para yatırmadan da oynanılabiliyormuş değil mi gençler? Bakın gördüğünüz gibi 10 gün boyunca rastgele. 10 gün sonra bu bittiğinde git yeni çar aç abi. Niye boşu boşuna para yatırıyorsun ki yani? Bu bittiğinde 10 gün sonra git yeni çar aç yani. Evet hemen sonuncuyu açalım. Ondan da çöp çıktı. Hemen kurt sandığımızı da açalım. Evet. Çöp. Çöp. Ben çöp mü bilmiyorum aslında. Bakalım. Son kurt sandık kutusu. Ondan da yemek gelmiş. Neyse gençler hemen. Evet gençler son gaz devam ediyoruz tabii ki de kutu açım yapımıza. Gördüğünüz gibi 6 tane karakter, 3 tane de olimpiyat kutusu var. Hemen karakter kutularıyla başlayalım. Ya Adrian Temerer'in karakterinden çıktı. Chris Smith, Pedro Gomez, Matt Baker. Bakalım ne çıkacak ve özel versiyon çıktı. Chris Smith, evet, ve son olarak da Jeremy Song çıktı. Evet, olimpiyat kutusundan devam edelim. Angela Moa özel eşya paketi. Mariana Arnavut özel versiyon. Sonuncudan da Asman çıkacak bence. Çünkü hep o çıkıyor yani. Bakalım. Ejderha dövmesi çıktı. Evet, durmuyoruz. Devam ediyoruz. Evet gençler, bu artık son partımız. Size göstereyim dedim. Şu etkinlik kutusu 2'den giriyor. Bakın şimdi bunun içinden sandıklar çıkacak. Bak 7 tane kurt sandığı çıktı. Ne çıkacağı hiç belli olmuyor gerçekten. Saldırı sandığı çıktı 6 tane. Son olarak ne çıkacak bakalım. 3 tane de platin kutusu çıktı gençler. İşte böyle değişik değişik her türlü sandık çıkıyor. Bütün sandıklardan çıkma ihtimali var. Hepsi de çıkabiliyor. Hemen bunları da açalım. Bunları dursun değil de şunu platinum bir düzgün açalım hemen. Zaten düzgün şeyler çıkmıyor bundan. Evet şu sandıkları gençler animasyonunu açmak istiyorum. Nasılsa bunlar artık son şeyimiz diyebiliriz. Yani son açımımız. Bundan sonra ben videoyu kapatmayı düşünüyorum. Melek pençesi çıktı 10 günlük. Dövme çıktı sırta 7 günlük.
Enerji paketi nakiti çıktı. 25 adet. Evet. Yine dövme çıktı. Evet. Son 3 kutu. Son 2 kutu yine dövme çıktı. Ve son kutu kurt sandığında. Evet. Ve ondan da ilk yardım kiti çıktı. Bakalım bir daha ultimate çıkartabilecek miyiz? Ve gün dandik, yani kullanılan bir silah değil. Hemen devam edelim. AK iyi, idare eder ne diyelim. Evet bakalım. Ayar 15 tamam, idare etmez aslında. Evet, son 3 kutu yine kötü bir şey çıktı. Evet gençler. Bu arada gençler şunu da belirtmek istiyorum. Siz şimdi bu videoyu 3-4 dakikalık izliyorsunuz ama yani ben bu çarları açmak için, montaj için, birleştirmek için videoyu bir de arkasına müzik ekleyeceğim. Onlar için falan 1 saat, 1,5 saat falan uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen emeğimi görmezlikten gelmeyin ve videoya like atın ve şimdi son sandığımızı da açıyoruz gençler. Bakalım ne çıkacak. Hadi ulti. Ah, AP3 ilkbahar dövmesi, dövmesi ne ya? Bomba çıktı. Evet gençler, bu videoluk bu kadardı. Yani zaten <laughs> oyundan attı gençler. Ne diyeyim yani, işte bu video bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve tabii kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum gençler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.